Maxim de geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Maxim aradan bıraktı. Miralas ceza sahasında. Miralas vurdu Uğurcan. Ayaklarıyla çıkardı topu Uğurcan. Orta alanda yaşanan ikili mücadele sonrasında iki takım oyuncularının da itirazı var. İşte Jefferson ve Bakasetas. Nwakaeme Oğuz karşısında kaldı. Nwakaeme'nin pası. Marlon bekletmeden aradan Flavio'yu buldu. Flavio ceza sahasında. Djilobodji'den sekti top. Djilobodji yine sekti. Flavio vurdu, dışarıya attı. Flavio otuz dördüncü dakika. Hızlı çıkma düşüncesi içerisinde şimdi Trabzonspor. Nwakaeme'nin pası Djaniny'nin koşu yoluna. Djilobodji'den sıyrıldı, ayakta kaldı. Djaniny ceza sahasında, Bakasetas içeride. Djaniny vurdu, kaleci. otuz sekizinci dakika. Nwakaeme iki rakibi karşısında. Nwakaeme ikisinin arasından çıktı ama şutu geçmedi Ertuğrul. Ayakta kalma düşüncesinde Nwakaeme gidemedi, karar faul. İki oyuncuya da sarı kart, Kevin Mirallas ve Nwakaeme. Oğuz attı çalımı. Oğuz ilerliyor. Bir çalım daha. Kendini yerde buldu. Hayır dedi Zorbay Küçük. Kalk diyor Oğuz'a. Berat'ın kontrolünde top. Şimdi Bakasetas. Sakladı Bakasetas. Nwakaeme havalandırdı. Flavio ceza sahasında. Kafayla indirdi. Gol şansı ve gol! altmış yedinci dakika. Golün adı yine yeniden Bakasetas. Yedi arkadaşı ceza sahasında. Maxim havalandırdı. Arka alanda bu arada top oyun alanının dışından geldi. Mirallas bıraktı sağ tarafa Bilal'e. Ertuğrul da gerilerden geldi. Bilal sıyrıldı Marlon'dan ceza sahasında. Bilal çevirdi. Kale önü sekti. Maxim müdahale Edgar Ié'den. İtirazlar Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Uzun bir taç ceza sahasına. Ertuğrul kafayı vurdu. Bir rövaşata denemesi kale önünde Edgar Ié havalandırdı. Uğurcan kontrol ediyor. Son saniyeler artık karşılaşmada. Toşka da havalandırdı. Djilobodji, Nwakaeme geldi oraya. Djilobodji yerde. Sarı kart Nwakaeme'ye ve sarı kartı vardı. Kırmızı kartla oyun dışında kalıyor.
Mücadele tamamlanıyor.